KURAN'IN İNSAN HAYATINA SUNDUĞU GÜZELLİKLERDEN haberdar mısınız? Allah'ın tüm insanlara gönderdiği hak kitabı ne kadar tanıyorsunuz? Kur'an'da insanlara neden yaratıldıkları, ne amaçla var edildikleri, bu amaç doğrultusunda nasıl yaşamaları gerektiği, kulluk görevini ne şekilde yerine getirecekleri ve bunu yaptıkları ya da yapmadıkları takdirde kendilerini nasıl bir sonun beklediği bildirilir. İnsanlar güzele, doğruya, temize ve ebedi mutluluğa çağrılır. Kur'an Allah'ın kullarına bir rahmet, bir hidayet, bir rehber olarak yolladığı hak kitaptır. Allah Kur'an'ın bu özelliklerini pek çok ayetinde bildirir. Kovmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun onların kıssalarında temiz akıl sahipleri için ibretler vardır. Bu düzüp uydurulacak bir söz değildir. Ancak kendinden öncekilerin doğrulayıcısı, her şeyin çeşitli biçimlerde açıklaması ve iman edecek bir topluluk için bir hidayet ve bir rahmettir. Yusuf Suresi 111. Yine bu kendisinde şüphe olmayan, muttakiler için yol gösterici olan bir kitaptır. Bakara Suresi 2. Kur'an her döneme hitap eden bir kitaptır. Kur'an'da insanın yaşamı boyunca ihtiyaç duyacağı ana konuların tümü mevcuttur. İbadetler, Müslümanda olması gereken ruh hali, güzel ahlak, ani durumlar ve zor anlardaki güzel tavır, bedenen ve ruhen sağlıklı yaşamanın yolları, ölüm anı, hesap gününde yaşanacak olan olaylar, ardından insanları bekleyen cennet ve cehennem, Allah'ın kullarına gönderdiği bu kitapta yazılıdır. Kur'an, hükümlerin ve güzel ahlaka dair bilgilerin yanı sıra, insanın tüm yaşamına yönelik tavsiyeler, işaretler içeren, çeşitli insan karakterlerini tanıtan ve bunun gibi pek çok konuda müminlere yol gösteren bir kılavuzdur. Allah bir ayetinde Kur'an'ın bu özelliğini şu şekilde vurgulamıştır. Biz sana her şeyin açıklayıcısı, Müslümanlara bir hidayet, bir rahmet ve bir müjde olarak indirdik. Nahl Suresi 89. Kur'an'a uyan ve ayetlerin işaret ettiği tavsiyeler doğrultusunda yaşam sürenler ise yalnızca müminlerdir. Allah insanı yaratmış ve kendi katından göndermiş olduğu Kur'an vasıtasıyla ona her konuyla ilgili en faydalı çözümleri açıklamış, ihtiyaç duyacağı her türlü yol gösterici bilgiyi vermiştir. Dolayısıyla herhangi bir konuyu incelerken Allah'ın ayetlerine ve ayetlerin gösterdiği düşünce metotlarına göre davranmak esastır.
Bir insan ne kadar tecrübeli olursa olsun veya ne kadar yüksek bir kültür seviyesine ulaşırsa ulaşsın, bilgisi yine de sınırlı kalır. Çünkü tüm bilgi Allah'a aittir. İnsan ancak onun dilediği ve takdir ettiği kadar bilgiye sahip olabilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Dediler ki, sen yücesin, bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yok. Gerçekten sen her şeyi bilen, hüküm ve hikmet sahibi olansın. Bakara Suresi 32. Bu sebeple dünya hayatında güzel bir yaşam sürmek isteyen kişi, her şeyin en doğrusunu bilen ve her şeyin yaratılışı kendisine ait olan Allah'ın indirdiği Kur'an doğrultusunda bir yaşam tarzını benimsemelidir. Bu sayede kişi, düşünen ve Allah'tan korkan insanlara mahsus olan akla sahip olur. Son derece şerefli bir hayat yaşar, mutlu ve huzurlu olur. Hepsinden önemlisi, böyle bir kişinin yaşamının büyük bir anlamı olur ve daha bunlar gibi türlü güzellikleri bir arada yaşar. Yapması gereken yalnızca Allah'a ve Kur'an'a tam bir teslimiyet içerisinde olmak, bununla birlikte Kur'an'ın emir ve tavsiyelerini ve bunların altında gizlenen incelikleri araştırmak, görmek ve hayata geçirmektir.